Bakar mısınız? Memur bey. Gardiyan.
Ne var, ne oldu?
Ben e, avukatımı görmek istediğimi söylemiştim ama hala bir cevap gelmedi. Hala haber vermediniz mi yoksa?
Biz söyledik, ilettik isteğinizi.
Peki sonuç?
Orasını bilmem.
Peki avukatım gelmiş de izin alamamış olabilir mi acaba?
Sanmam. Bildiğim kadarıyla gelen giden olmadı zaten. Avukatınızdan sonra ne zaman görüştünüz?
Ya bir, bir hafta kadar oldu.
Tamam işte. Hapishane burası da, han kapısı değil. Gelir daha, vardır zamanı.
Bu avukatımın numarasını versem acaba arar mısınız siz?
Bilal Bey!
Ee, uyuyor. B- beni dinleseniz lütfen.
Bilal Bey hayrola, sabah tembelliği mi bu?
Peki avukatıma nasıl ulaşabilirim acaba?
Bilal Bey! Hey Bilal Bey!
Bakın, bakın bir haftadır kimseyle konuşmuyorum. Ne olur yardımcı olun.
Bilal Bey! Hey Bilal Bey! Geri çekil, geri çekil, yaslan duvara. Hasan!
Efendim?
Hasan çabuk buraya gel, çabuk! Yaslan duvara çabuk, geri çekil. Bilal Bey! Bilal Bey!
Ne olmuş?
Hadi be.
Ölmüş mü? Ölmüş mü? Ne olmuş?
Salih, Salih çabuk I numarayı bir siyede gönder. Mahkum ölmüş. Hadi hadi kardeşim, çabuk ol. Başımız belaya girecek. Hemen gel alın şunu.
Ben, ben bir şey yapmadım daha. Dün, dün gece kitap okuyordu.
Sen geç şu tarafa çabuk, geç geç. Şu tarafa geç çabuk.
Ne olmuş? Nasıl olmuş?
Bilmiyorum, hadi alın çabuk şunu. Hadi hadi.
Bir şey yapmadım ben. Benimle, benimle konuşmuyordu bile. Ben, ben bir şey yapmadım.
Size not yolladığım günden sonra beni bir daha hiç aramadılar.
Mesaj ya da mailde gelmedi mi?
Hayır. Ben de korkmaya başladım. Hiç bu kadar habersiz bırakmamıştı beni.
İlk fırsatta ararlar, merak etme. Her şey için teşekkür ederiz.
Ben onların gerçekten temize çıkacağına inanıyorum. Adalet yerini bulacak. Lütfen siz de inanın. Umutsuzluğa kapılmayın ama böyle kaçmalarına da engel olun. Ararlarsa söyleyin. Geri gelsinler, dönsünler. Ben de aileme bahsetmiştim bu yaza ciddi bir şeyler olabilir, hayırlı bir olay olabilir diye. Onlar da şimdi sorup sorup duruyorlar. Ben artık gideyim. Lütfen size dikkat edin. Meltem Hanımlar hiçbir şey anlamasın. İşimden olurum. Dikkat çekmeyeyim. Şurayı imzalarmış gibi yapın. Elimde bir şeyle çıkayım.
Erdoğan da en safını, en salağını bulmuş. Yazık kıza.
Keşke tek aptallığı bu olsa. Keşke tek suçu bu olsa.
Müge konusunda yanılmamışım. Kız içeride Perihan Hanımlarla konuşuyor.
Biz üstümüze düşeni yaptık, polise bildirdik.
Ay daha önce fark etseydim belki bir işe yarardı.
Bunlar böyle ortalıkta göründüğüne göre yakında temasa geçerler yeniden, merak etme sen. Bugün burası çok hareketli.
See you next week. El şükran. El şükran.
See you.
Hayır inşallah. Hayır inşallah.
See you.
Buyurun.
Reşat Yaşaran'ın yokluğu Münir Telci'ye yaradı.
Ben bu kadını bir yerden tanıyorum. Ama nereden?
Lale Gözal'ı mı?
Hı hı. Hani böyle tanıdığım, sohbet ettiğim, bildiğim biri gibi. Ama kim? Hay Allah.
E birine benzetmişsindir.
Çok eminim. Hiç yabancı değil. Nereden acaba?
Evet. Son bir yıldır yaşadığımız en güzel gelişme bu anlaşma oldu.
Sizin sayenizde.
Siz de herkesi çok iyi manipüle ettiniz. Reşat Bey'in yokluğunu hiç hissettirmediniz.
E birinin inisiyatifi ele alması gerekiyordu.
Ben izninizi rica ediyorum.
Peki. Ee, katkılarınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu bizim işimiz. Ee, bundan sonraki gelişmeleri evden takip etmek istiyorum. Sürekli şirkete gelip gitmesem sizin için bir sakıncası olur mu?
Hayır, tabii ki olmaz. Ama sizi daha az görmek bizi üzecektir.
O halde görüşmek üzere.
Sizi geçireyim, buyurun.
Perihan Hanımlar gitmemişler. Buradalar.
Evet, hayret.
Ben gidiyorum, hoşça kalın.
E bizimle de otursaydınız biraz.
Çok isterdim ama beni bekleyen bir sürü iş var.
Hoşça kalın o halde.
İyi günler.
İyi günler.
Akşama görüşürüz yemekte.
Saat sekiz civarında oradayım.
Tamam. Muhteşem bir kadın.
İşler yolunda bakıyorum.
Nasıl iş bitirici bir görseniz tak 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 hemen sonuca gidiyor.
Reşat Yaşaran'a gerek yok diyorsun.
Hayır, eniştem dışarı çıktığında çok keyiflenecek diyorum.
O yüzden mi bir haftadır ziyaretine gitmiyorsun?
İşler çok yoğundu biliyorsun. Karşısına iyi bir haberle çıkmak istiyorum.
Yine de sık sık görünsen. Kendini orada yalnız hissetmesin.
Tamam, yarın ya da öbür gün giderim, merak etmeyin siz. Birkaç işi daha halledeyim, gideceğim.
Anne bak şu doktor kız Nil Yörgen neler yazmış bile ona. iki bin on yılında İzmir'de F I'nın başına gelen tecavüz olayında... Dinliyorsun değil mi?
Hmm.
Hastane raporlarını yazan meslektaşlarıma sesleniyorum. Bizler sadece elimizdeki neşterle hayat kurtarmıyoruz. Bazen bir raporun altına attığımız imza, onayladığımız belgeyle de hayatlar kurtarabiliyor. F I davasında olduğu gibi ne yazık ki hayatlar karartabiliyoruz da. F I'ya verilen raporlar iddia edildiği üzere yanlış beyan içeriyorsa bu bizim mesleğimizin üstüne de düşen bir kara gölgedir. Bu durumun meslektaşlarına mal edilmesinin önüne geçmelidir.
Bizler mesleğimizin onuru ve kutsallığı gereği en zor şartlarda bile bir insanın hayatının her şeyden daha önemli olduğunu bilerek insanların hayatını kurtarmak için yemin ettik. Bahsi geçen raporlar, doktorlar olay hakkında yeni bir bilgi getirecek olan her türlü görgü tanığını insaniyet namına bildiğini paylaşmaya, tanıklık etmeye davet ediyorum. Bu yazıyı herkesle paylaşacağım. Sana da mail atıyorum. Anne sen beni dinlemiyor musun? Anne.
İşte buldum. Biliyordum ben bu kadını bir yerden tanıdığımı biliyordum. Lale Gözal'la aynı okuldaymışız.
Vay be, aynı sınıfta mıymışsınız?
Hayır, o benim bir sınıf altımdı. Bak şimdi hatırlıyorum. Okulun münazara takımındaydı. Çok dişliydi. Civan Lale. Yani soy ismi Lale. İsmi Lale değil. Lale Gözal değil yani.
E Civan Lale Gözal'dır belki. E, evlendiyse kocasının soyadını falan almıştır.
Hayır, ben daha önce internetten de araştırdım. Bütün kayıtlar Lale Gözal adına. Ya ve sekiz sene öncesine dayanıyor her şey. Bu e, Halkla İlişkiler Şirketi'ni kurduğu zamandan yani. Daha öncesi yok.
E, olabilir.
Enteresan.
Ha, sizin okuldan dişli kadınlar çıkıyormuş. Ben bir tek bunu anladım.
Bence bu kadın kimliğini gizliyor.
Niye?
Bilmiyorum. Ama anlayacağız.
Reşat Bey'in gelişmelerden haberi oluyor değil mi?
Tabii canım, tabii.
Yokluğunda çok büyük adımlar atıyoruz. Sonra bir aksilik çıkmasın da.
Eniştem bana her şeyden, herkesten daha fazla güvenir.
Ne güzel. İş ortaklıklarında güven her şeydir. Umarım bana da böyle güvenir.
Ben size güveniyorum. Siz bir mucizesiniz.
Yaşaranlar için mucizeler üretmeye devam edeceğim.
Hmm. Şimdiden heyecanlanıyorum. Sabırsızlıkla bekleyeceğim.
İnanın sizi çok fazla bekletmeyeceğim.
Siz beklemeye değersiniz.
Bunu hatırlatırım.
Hiç unutmayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.